Bir kazan şekli verilmiş. Şimdi kırılmasın. Arkadaşlar bu nedir ya? Şuraya bakar mıyız? Bir çift gözümüz. Tam üzerinde de bir sunak yine. Selam arkadaşlar. Yine güzel, çok mu güzel bir yere buldum sanıyorum. E karşıda büyük kayalıklar var. Büyük ihtimal Trak medeniyetine ait olacak. Çünkü böyle kayalıklarda hep e, sunaklar oluyor. Büyük ihtimalle burada da sunak olması çok olası yüksek. Daha önce çıkmadım. Uzaktan gördüm. Dedim illaki bir şeyler vardır. Daha şimdiden şuralarda e, şeyler görüyorum. Oymalar görüyorum gibi gibi. Ama daha tırmanmaya bayağı var. Tırmanacağız yavaş yavaş. Şöyle bir çam, çam ormanının içinde. Tam zirvesi. İşte o medeniyetlerde, eski medeniyetlerde zaten böyle zirveleri seviyorlarmış. Özellikle de böyle büyük taşlar olunca. Tırmanalım da biraz zor olacak. Bol bol keçiler bol bol tırmanmış. Böyle toynak izleri var. Herhalde keçi çobanları buradan gidiyor. Aslında bir tane çoban bulsam da bilgi alsam çok güzel olacak. Tırmanalım bakalım. Evet arkadaşlar, bayağı bir yaklaştım. Dedim kayda başlayayım yavaş yavaş. Şurası tam bir geçit gibi. Şöyle bir geçit varmış sanki sanki aşağı doğru. Ve şöyle bir yer. E orada iki tane artık sunak mıdır nedir? Daha yaklaşınca göreceğim de. Şuralar gerçekten yanına yaklaştığın zaman ne kadar büyük cüsseli bir taş yapı olduğunu insan o zaman fark ediyor. Gerçekten çok güzel. Ama diyorum ya, illa bir şeyler vardır. Burada el işçiliği vardır. Benim de amacım size bu el işçiliğini paylaşmak. Az da olsa biraz bilgi vermek. Tabii bizim bildiğimiz kadarıyla kazmışlar. Buralarda oturaklar mı var artık, sunak mı var? Oturmaya olmayacak. Yan sunaklar. Şöyle göstereyim. Taşlar bir işarettir, bir şeydir. Arkadaşlar görerseniz işarettir. Kapalı kasadır falan filan. Lütfen saniyelere olarak yazın. Ben de ona göre bakayım, araştırayım. Değerlendirecek bir şey varsa inanın ki sizi bulurum.
Arkadaşlar bu nedir ya? Şuraya bakar mıyız? Bir çift gözümüz. Tam üzerinde de bir sunak yine diyelim. Bu taşlar ne çok oynamışlar ya. Vay canına. Şöyle küçük bir geçit. Vay be, hayretler içinde bakıyorum şu anda. Şurada ve şurada nasıl böyle adamın yumruğu girecek kadar bir yer var. Bu gözler nereye bakıyor? Olabilir mi? Bu gözler tam karşı ormana giriyor. Ormanda neler var acaba? Tam şurası oturak gibi zaten. Şöyle bir oturak gibi. Nereden geldim? Oradan geldim. Dedim artık toplanıyordum. Oraya bak. Neyle karşılaştım? Yani gördüm, inanamadım. Böyle oymaları görüyorduk. Fakat böyle yan yana çift olarak görmemiştim. Gerçekten görmemiştim ve üzerinde yine küçük bir tane sunak var. Bunlar hepsi kapalıymış. Açılmış. Hoppa. Var da var. Burada var. Burada var. Tam şurada. Taşlara bak. Buradan ineceğim şimdi aşağı doğru. Şöyle adım adım inebileceğiz herhalde. Hop, burası bayağı bir aralı. Ara var, o yüzden fazla bir sakatlık olmasın. Şuradan geçeyim. Güzelmiş ya, hakikaten güzel. Şurada bir tane küçük mezar var. Vay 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 vay. Neredeyiz ya? Aha şurası kapalı. Vallahi kapalı. İşte. İşte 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 işte. Şurayı görüyor muyuz? Farklı bir taş yapı. Gerçekten ben konuşmayayım. Taşlar konuşsun. Aramışlar, taramışlar. Artık ne çıktıysa çıkmıştır.
Devam edelim. O buralarda baya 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 işler dönmüş. Şimdi bak bu ağacın dibine gidelim. Hoppa, burada ne görüyoruz? Videoyu seyredenler, videolarımı seyredenler zaten bilir. Tam şuradan girmeye çalışmışlar. Büyük ihtimal burası zaten mezar. Tam şuradan girmeye çalışmış. Fakat daha altında aslında o işte açık. Açık zaten açık. Bu sonradan mı kaymış böyle dibe doğru? İşte gidiyor. İşte böyle. Burası da gördüğümüz gibi açılmamış bir mezar. Ama açmaya çalışmışlar. Açmaya çalışmışlar. Vazgeçmiş adam. Niye vazgeçtiyse artık bilmiyorum. Daha ilerleyelim bakalım. Daha neler bulacağız. Ama güzel bir şeylerle karşılaşacağıma eminim ya. Gerçekten. Gerçekten çok güzel bir yer. Bak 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 şimdi. Burada suyun geldiği yere bak. Hoppa, nereden geçiyoruz? Görmeden geçecektik. İşte o yüzden diyorum ya arkadaşlar, videoya yorum yapın. Bazen neredeyse burasını es geçiyordum. Kafamı çevirdim ve gördüm. E biraz önce şuraya bakıyorduk. Oraya bakarken burayı kaçırıyoruz. Ama va- videoda bir saniye olarak görünebiliyor bazen. Güzel mi? Bence çok güzel. Hatta mükemmel bir yer. Şöyle bir poz vereyim. Şurada da var bir tane. Böyle aynı bu şekil herhalde. Daha dibe doğru gidiyor. Açılması lazım. Başka bir şey yok. Şurası da merdiven merdiven kesilmiş. Neyi inceliyorduk? Şu kanalı. Şu kanalı burada. Güzel. Çıkacağım. Bunun zirvesine çıkacağım biraz sonra. Orayı da paylaşacağım sizinle. Da arıyorum nereden çıkayım. Daha uygun olur. Fazla yormayalım. İşte göstereyim kaya yapıyı. Çok büyük cüsseli bir kaya yapı. Şuralarda hep kazmışlar kazmışlar. Burası yakında kazılmış. Tam iki ana kayanın ortasına bunları oturtmuşlar. Artık nasıl oturtturdularsa çok büyük. Tam da üzerinde şey de görüyorum.
Bir tane küçük sunak var gibi. Şurada bir tane sunak gördüm. Ona gidecektim. Vallahi çok güzel ya. Gez gez bitmeyecek gibi. Şöyle onu da göstereyim size. Güzel mi? Bence çok güzel. Şurayı tırmanacağım ya. Tam tam ortaya, çünkü ne olay varsa orada ortada. Şurada da büyük kayalar var. Ne olay varsa tam burada. Benim kanaatimce. Hoppa, alttan alttan üstten ha. Şunu göstereyim. Bir tane sunak. Şöyle yandan tırmanacağım. Artık civarını göstereyim. Şöyle. Keşke GoPro'yu alsaydım. Ya diyorum ya, bunu yoldan geçerken uzak da olsa dedim fark ettim. Çok büyük kayalıklar var. Baktım oraya yaklaşabilir miyim? Evet dedim, yaklaşabilirim. Hakikaten güzel. Şuraya tırmanalım. Bu kayayla bu kaya farklı. Aha işte. İşte olay burada. Tam burayı bir şeyler sunmak için kullanmışlar. Ve taşın tam zirvesi. Tam zirvedeyiz. Vay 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 vay, olay burada ya. <laughs> Olaya bak. İçi su dolmuş. Bir kazan şekli verilmiş. Herhalde eskiden bu mesela bin sene önce olmuş olsa belki de daha şeydi. Daha küçüktü. Zamanla su da oymuş. Güzel. Kazan. Kazan kaynatmışlar burada. Bunu neye kullanmışlar arkadaşlar? Sunak. Büyük ihtimal etrafına oturuyorlardı. Orada ölen kişi için ağıtlar yakılıyordu ya da oyunlar oynanıyordu. Bu beni batar mıyım acaba içine? Bu tutuyor vallahi, tutuyor. Hop. Şimdi kırılmasın ha.
Uh. Ah. Ah. Olmadı. Ayak su içinde. Zaten belliydi böyle bir şey olur. İşte görüyoruz arkadaşlar. Zaten güzel. <laughs> Şuralarda var yine. Böyle daha ileri doğru devam ediyor da ayağı ıslattık. Devam edemeyeceğim. Buraları bir göstereyim. Birkaç yer bulalım. Ondan sonra yavaş yavaş toplanalım diyorum. Şöyle şuralara gideriz. Aa, asıl bir tane geçit var burada ya. Vallahi güzelmiş. Güzel bir tane geçit var. Şunu görüyor musunuz? Nasıl bir tane lahit gibi. Bir tane lahit var sanki. Sanki ama değil. Lahit. Şuraya şöyle göstereyim. Tam zirvedeydi o büyük kazan. Şuralar hep merdiven gibi. Şurada da bir taş yapı varmış ya. <laughs> Uhuhuhu. Şurası güzel. Ondan sonra neyi fark ettim? Şurada iki tane küçük el işçiliği var yine. Küçük de olsa el emeği göstermek lazım. Videoda bunu paylaşmak istiyorum. Şuralarda. Şurası da güzel. Böyle aşağı doğru duvar şekilde devam ediyor. Şurası yine bir kazılmış. Şöyle. Tam şurada yine bir şeyler bir şeyler. Buralara aslında millet piknik falan yapıyor herhalde. Çünkü bayağı bir kirletmişler. Naylondur, poşettir. Şöyle şu çatlaklık gidiyor gidiyor devam ediyor. Şöyle yukarı kadar tırmanalım bakalım. Hop. Burada neler var? Artık kameradan görünüyordur.
Şurası yine çok eski medeniyet. İşte o eski medeniyetlerden gelen ceplerimiz. Bunlara ne diyoruz arkadaşlar? Cep diyoruz. Şöyle bir ileri doğru bayağı gidiyor yani. İleride daha büyük de olabilir. Bilmiyorum. Sanki burasını böyle. Ha, bak, bak burası açılmaya bekleyen bir kapı olarak görebiliriz burasını, değil mi? Şurasını. Bu kaya yapının içine girebilir. Hoppa. Bir tane kaya mezarı olabilir burada. Ki büyük ihtimalle var. Böyle yerleri hiçbir zaman boş geçmemişler. Niye boş geçmiyorlar? Çünkü eski dönemde bu böyle yerlerde tapınıyorlarmış arkadaşlar. Şöyle şuralarda patikalar var, devam ediyor. Bu kayanın da buradan üzerine çıkabilirim aslında. Çıkayım ya. Şöyle şöyle yanlara manlara çıkacağım. Çıkacağım. Ayağı ıslattık ama yine ısındı o biraz. Suyu ısıttım, içindeki suyu. <laughs> Bakalım burada neler var. Ah, merdiven merdiven ya. Kesilmiş. Merdiven merdiven kesilmiş. Şurada bir ana kaya var. Kaymasa bari. Kayarsa yandık. Vay vay. Aha. Buraya bir tane kalp çizmiş birisi. Ki yakın dönemde yapmıştır bunu. Taşı bakmış kırılıyor, tık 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 tık. Hemen bir tane kalp çizmiş. Görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan ilerisi yine devam edecek ama dediğim gibi bugün olmayacak. Başka bir zaman tekrar geleceğim. Sizinle paylaşacağım burayı. Ne gördük? Bir tane açılmamış mezar vardı. Neredeyse açmaya çalışmışlar. Fakat vazgeçmişler herhalde. Sesler falan geldiyse, yaşadığımız için bu işleri az çok biliyoruz artık. Öyle yerlerde bazı sesler duyabilirsin. İşte o zaman en iyisi kaç git arkadaş. Çünkü kaçmasan büyük ihtimal başımıza başka işler gelebilir. Belki kaçtılar, belki kaçmadılar. Ne de olsa, neler de yaşanmış olsa sonuç olarak o mezar açılmamış orada. Şu arkada bir tane demiştim, bir kaya mezarı girişi var gibi. O da güzeldi.
Yani güzel yerler keşfettiğime inanıyorum. Umarım siz de kanalı beğenerek, paylaşarak, abone olmayanlar da abone olsun. Daha çok büyümemizi, büyümemizi sağlayalım. Yani fazla diyecek bir şey yok. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın diyorum. Toplanmam lazım. Ama güzel. Vallahi burası bir şeye benziyor da. Değil mi? Tam şurası. Şöyle. Allah. Başka bir düşünceler gelmeye başladı aklıma. Burada değişik ayinler yapılmış olabilir. Aynen öyle ya. Vallahi burada başka ayinler yapılmış olabilir mi? Olabilir gibi görünüyor. Tam buradan bu bakış açıyla. Hatta şöyle bir bakış açısı yaparsam. Aha, tam görüyorum artık. Neyse. Anlayan anlamıştır zaten. Burada bol bol işlem var. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.